İnsandır. Kök bir tanedir, dal bin bir tanedir. İnsanlar mezhepler olabilir, şu olabilir, bu olabilir ama insanlar katliam yapmaması lazım. İnsanlar birbirini kıy- kıyım yapmamaları lazım. İnsanlar saygılı olmalı. Hepsi bir arada her şeyini paylaşıp güzellikle, birlikle, beraberlik içerisinde Alevisi, Lazı, Çerkezi, Sünni, Kürdü, Ermenisi, Yahudisi yok. Bunlar Allah'ın kuludur. Ey kulum mağrurlanma.
Hı.
Senden önce seni yaradan var. Sen kimsin ki? He? Sen kimsin? Senden önce seni yaradan var. Seni yaradan var. Kendini Allah'ın yerine koyuyorlar bu. Kendini bilmezler bazıları. Onun için e, herkesin akıllı olması lazım. Dünyanın neresinde olursan ol, incitme, dokunma, kırma, öldürme. Çünkü onu yaradan bir tanrı var. O tanrı zaten onun eceli.